Bulmamı isteyenler varsa lütfen el kaldırsın.
Hemen Facebook'a koymak istiyorum görüntüleri.
Tamam.
Devam etsin ya bakalım.
Tamam.
Sen mutlu olabilecek misin?
Peki. Yani gerçekten böyle devam edeceğim. Çünkü eğer ki çıkartıp tamam olur olur. Tamam, peki. Şaka bir tarafa, bu kanıtlamış bir durum. Eğer sınır olmasaydı ben çıplak burada belki de popomu göstererek arkadaşlara anlatırdım.
İstiyoruz, evet.
Ne güzel. Şimdi şöyle bir şey anlatmak istiyorum size. Hasan arkadaşıma çok teşekkür ederim. Ben burada odaya gelmeden önce düşünmediğim bir konuyu hatırlattı bana. Dedi ki nereden geldiğini unutma. Kıbrıs'tan geliyorum. Savaş olan bir ülkeden geliyorum. İki tane e, milletin ortada çizgi olan bir ülkeden geliyorum. Ve eskiden yetmiş dörtten sonra kaç kişi öldü bilemiyorum. Keşke bu referansı size verseydim. Sınır olmadığı için, düzgün bir hudut olmadığı için sınırı geçip Rum tarafından ateşle öldürülen kaç kişi var? Çok var. O insanların ailesi mutsuz. Sınır olmazsa eğer mutsuz oluyorsun hayatta. İkinci şey söyleyeyim. İsmini unuttum arkadaşımın, birinci konuşan arkadaşımızın. Dedi ki Facebook. Arkadaşlar, yani ben de çapkın bir adamım ama hepimiz arkadaşlarımızı sınırlıyoruz alabilecekleri bilgilerle ilgili. Lütfen bunu da kendinize sorun. Şimdi bir şey daha sorayım. Hükümetimiz düşünsün bakalım. Askerleri bütün Türkiye'nin etrafından çekmeyi düşünsün, sınır yok. Herkes gelsin, Irak'tan gelsin, her yerden gelsin. Yapabilirse hükümetimiz yapsın. Bir şey daha söyleyeyim. J C I, United Nations'ın logosunu taşıyor arkadaşlar. United Nations'ın bir tane desteklediği bir şey vardır. Yeşil hat. Kıbrıs'ta da var. Neden var? Çünkü sınır olması gerektiği için. Sadece Kıbrıs'ta değil, dünyanın bir sürü ülkesinde vardır bu. Yeşil hat, United Nations'ın desteklediği bir hattır. Sınırların olması gerektiği için bir hayat vardır. Bir şey daha söyleyeyim. Hepimiz bir gün öleceğiz. Hayat bile sınırlıdır. Çok teşekkür ederim.